Efendim hepiniz hoş geldiniz. Hi guys, welcome to my channel.
Michael.
Yarı Türkçe yarı İngilizce açılışımızın ardından bu ses tonuyla beraber sizlere ulvi bir şeyden bahsedeceğim. Prison Break. Evet, kendisi geri döndü. 4 sezonun ardından 5. sezonuyla yepyeni bir giriş yaptı ve izledim. Ulan özlemişim diziyi. Hatta şöyle bir faydası oldu bana. 5. sezonun ilk bölümünü seyrettikten sonra dedim ki ulan ben bu dizinin ilk sezonunu çok seviyordum. Dur bir daha bakayım dedim ve tekrar karar verdim. Bu dizinin ilk sezonu inanılmaz iyi, inanılmaz güzel. Diğer sezonları saymıyorum. Çünkü dizinin kendisi bile o kadar diğer sezonları sallamıyor yani. Belli ki bu dizi bir sezonluk yaratılmış ve sonradan tuttuğu için uzatılmış bir dizi yani. Sevmiş olabilirsiniz eyvallah, ben de seyrederken keyif aldım ama sonradan dönüp bakınca fark ediyorsun ki yok abi, ilk sezonun tadını diğer hiçbir sezon vermiyor. İlk sezondaki o bölüm, o hapishane yapısı, o karakterlerin birbirleri arasındaki çatışma, birbirleri arasındaki ilişki, Michael'ın yaptığı o süper planlar veya hepsi yani o kadar güzel düşünülmüş, o kadar güzel ayrıntılanmış ki yani ondan sonraki gelen sezonlarda o ayrıntılar biraz daha böyle zorlama çıkmış gibi geldi. 5. sezonda keza ya inanın şunu söyleyeyim, tamam özlemişim, karakterleri görmek çok güzel geldi, Michael görmek güzel geldi falan, eyvallah hepsi güzel de yani başka bir dizi olsaydı bu, eğer Prison Break değil de X bir dizi olsaydı valla 5. dakikasında kapatırdım ya. Bir kere Dominic Purcell yani Lincoln, Michael'ın abisi. Abi sen ne kadar iyi bir oyuncusun ya. Onun dışında Sarah. Ya seni Walking Dead'de gördüğümde de sevmemiştim. Prison Break'te de sevmemiştim. Sarah mıydı? Neydi o kadının adı hatırlamıyorum. Yok mu Michael'ın karısı işte. Ya çok affedersin abla da yani çok iticisin ya. Ya da Walking Dead'den dolayı senden nefret ediyorum. Bilmiyorum yani bir iticisin yani. Hani o yüzden enerjimi alıyorsun beni bu arada. Bir emiyorsun yani. Lincoln'la o ikisi bir de böyle çok başrol gibi konumlandırıldıktan sonra gidiyor. Kim güzel mesela? T-Bag'i görmek güzel. Gerçi o protez el muhabbeti ne oldu anlamadım. Ya her şey o kadar hızlı oluyor ki 5. sezonun ilk bölümünde. Herif el var. El takacağız diyorlar. El takıyorlar. Hadi gidebilirsin şimdi diyorlar. Ulan o el o kadar çabuk adapte oluyor mu lan? Nasıl bir teknoloji o? Yani yeni teknoloji falan diye yedirmişler ama yani o kadar mı yeni teknoloji yani? Hani bir anda işte taktın şimdi gidebilirsin. Bunun bir çalışması gerekmiyor mu? Ne bileyim fizik tedavi süreci gerekmiyor mu? 3-4 ay falan böyle bir alışma süreci falan ne bileyim öyle olmaz mı genelde bu işler yani? Bilen biri varsa aydınlatsın beni. Her şey bir acayip hızlı geldi bana. Michael onun dışında çok fazla göstermediler. Bir sonraki bölümün ne kadar iyi olacağı, Prison Break'in geri kalan sezonun 9 bölümü olacakmış galiba. Geri kalan bölümlerin bence ne kadar iyi olacağını gösterecek. Eğer olay çok fazla Lincoln üzerinden yani Burrows üzerinden devam ederse Michael'ın abisi üzerinden gerçekten seyredilmeye çok katlanabileceğim dizi olacağını zannetmiyorum. Yani Amerika'da değil de farklı bir yerde geçmesi ilginç. Onun dışında rahatsız olduğum şeylerden bir tanesi o kadar zaman geçmesine rağmen karakterlerin bir anda pıt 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 birbirini bulması ve bir anda gelmesi. Bir yandan çıkıyor Sucre geliyor, ben de sana yardım edeceğim diyor. Michael benim en iyi arkadaşımdı diyor falan. Hani bir yandan geliyor C-Note orada bensiz yapamazsın diyor falan. Bu kadar mı? T-Bag mesela hani.
Bu kadar mı hepiniz Michael'ı çok seviyorsunuz yani bu kadar, tamam adam zamanında çok büyük şeyler yaptı eyvallah da yani 7 yıl olmuş hayatını düzene sokmuşsun falan yani ne bileyim abi şimdi kendinizi düşünün 7 yıl önce görüştüğünüz çok yakın olduğunuz bir arkadaş bir şeye düşmüş olsa yani bu kadar hızlı yardım eder misiniz kendiniz? Böyle bir karar ve başka şehre gitmekten falan bahsediyorum yani düşünün başka şehre geçip illegal işler yapmaktan bahsediyorum daha da ucunu düşünün yani. İlk bölümdeki özellikle o araba kovalamaca sahneleri ve aksiyon sahneleri biraz böyle yaman geldi ama dediğim gibi çok önemli değil. Bu dizinin olayı zaten aksiyon sahnelerinde uçuş kaçış olması değil, daha çok yapılan planlamalar, yapılan taktikler, yapılan akıl oyunlarıyla ön plana çıkan bir dizi. O tarafta da iş Michael'da kalıyor hep ama şu an ilk bölüm itibariyle Michael'ı hiç aksiyon içerisinde görmediğimiz için yani bir şey düşünürken, bir şey planlarken görmediğimiz için biraz böyle aslında hızlı bir giriş yapsa bile asıl konuya yavaş bir giriş yaptığı gibi gösterebiliriz. Tabii karakterlerin biraz geçmişini vermek istemiş doğal olarak. Doğrudur. Ama yani çok fazla <laughs> eskinin ekmeğini yemeye çalışan bir dizi gibi gelmiş. Bu arada diğer sezonları dizinin yapımcıları da sallamıyor demem şundan mütevellit aslında. 5. sezonun ilk bölümünde daha önce ne olduğunu anlatıyorlar. İşte hani Prison Break daha önce ne oldu diye bir anlatılıyor ve sadece ilk sezondan sahneler gösteriliyor. Bir de son sezonun son bölümünden bir sahne gösteriliyor ve bitiriyor yani. Hani aradaki 2, 3 ve 4'ten hiç bahsetmiyorlar bile. Demek ki oradaki olayları çok baz almayacaklar. O arada gördüğümüz karakterleri mesela ikinci sezonda giren Mahone karakteri falan olmayacak büyük ihtimalle ki zaten hani oyuncu başka dizide oynuyor şu anda. Oynaması zor olabilir tahminim. İlk sezondaki karakterlere bağlı kalarak yapacaklar diye düşünüyorum ki öyle planlamışlardır büyük ihtimalle. Olayın özü şu. Prison Break'i gördüğüme çok sevindim. Eğer daha önce Prison Break'i seyretmediyseniz ilk sezonu kesinlikle seyredin. Yani ben hani herhalde bu şu anki seyredişim dördüncü seyredişim olabilir yani. Hızlı hızlı seyrediyorum tabii ama o bazı sahneler görmek, o bazı sahneleri böyle tekrar yaşamak falan çok inanılmaz keyif veriyor gerçekten. Hakikaten öyle bir dizi açlığım varmış benim de. Böyle hızlı, sürükleyici ve böyle hani basit de olsa bu akıl oyunlarını görebildiğin o işte sahneler, o sahnelerin geçişleri falan. Ondan sonra tam böyle bölüm sonlarında işte dı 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 Allah'ım ne yapacak bu karakterler lan dediğin şeylerden bahsediyorum. Ya bu tarz diziler hoş olabiliyor. Eskiden bu tarz diziler biraz daha fazlaydı. Şimdi daha farklı bir yere doğru gitti dizi ama Prison Break bu dizilerin atalarından bir tanesi. Yani benim için en azından bizim nesil için hani atalarından bir tanesi diyeyim yani. Zaten izleyenlerin hepsi tekrar şu an 5. sezon izleyenlerin hepsi böyle bir nostalji havasıyla izleyip tutunmuşlar diziye. Yani herkes böyle kendi gençlik dönemini hatırlamış onu izlerken. Benim için de öyleydi ya. Ben seyretmiştim. Sonradan arkadaşımla beraber DVD'si vardı. O aralar Sabah gazetesi Prison Break'in böyle 24 setlik bir DVD'sini vermişti. CD'si diyeyim daha doğrusu. DVD yoktu o zaman galiba. O böyle vardı bizde. Onu alıp komple arkadaşıma gitmiştim. Çünkü o zaman internetten falan seyretmek böyle bu kadar şey değildi. Onu alıp arkadaşıma gitmiştim ve 24 saat içerisinde tüm bölümleri seyretmiştik böyle. Bayağı speedrun mı denir artık ona, böyle bayağı maraton yapmıştık. Prison Break maraton. Bir gün boyunca hiç uyumadan full tekrar seyretmiştik. Ben bile tekrar seyrettim, düşünün. Yani seyretmeme rağmen bir daha oturup seyretmiştim yani arkadaşlar beraber. O açıdan çok keyifli, çok inanılmaz derecede hoşa giden bir dizidir. Yani birinci sezonu muhakkak, muhakkak izlemeniz lazım. Çok keyif alırsınız diye düşünüyorum. Özellikle böyle hapishane ambiyanslarında da böyle bir şeyiniz varsa, hani ilginiz varsa, yani ilgi derken izlemek anlamında yani. Ben hapishaneye gireceğim ya falan değil yani. Hani Amerikan hapishaneleri anlamında söylemiyorum bunu.
Ya Amerikan hapishanelerine girin anlamında <laughs> söylemiyorum bunu yani izlemek anlamında söylüyorum. Oldukça hoşa giden bir yapısı vardı. 5. sezonda da hapishane içindeki çatışmadan ziyade biraz da hapishane içine az gösterdikleri dışarıda olan dönen olaylarla ilgili muhabbetleri Michael'a bağlamaya çalıştıkları bir örgü yaparlar mı? Umarım yapmazlar. Yani olay biraz hapishane içi olması daha da mantıklı olur. Bayağı şu an günümüze yakın muhabbetlere denk geldiler işte hani. İşte IŞİD muhabbetine girdiler. Ondan sonra işte Amerika farklı yollardan destek veriyor muhabbetine girdiler. Şirketler muhabbetine girdiler. Yani bayağı bir işte aslında günümüzdeki olaylarla ilgili de bayağı bir şey girdiler. Mesela IŞİD muhabbetini gündeme getirmeleri bence biraz ilginç ve cesur olarak nitelendirilebilecek bir yorum açısı olabilir yani. Hani hassas bir konu olabilir. İşte bir Amerikalılar gerçi o kadar hassas görmüyor olabilirler o konuyu ama hani bizim taraflar için, Avrupa coğrafyası bizim taraflar için biraz daha hassas bir konu olduğu için o tarz konuları da gündeme getirmeleri mesela ilginç geldi bana. Çok beklemiyordum açıkçası öyle bir şey yapacaklarını. Tabii ne taraftan ele alacakları bir sonraki sezonla, bir sonraki sezon değil bu sezonun bir sonraki bölümleriyle belli olacak ama heyecanlıydım. Ben de dedim Prison Break belki haberi olmayanlar vardır. Ben çünkü internette gezinirken aa çıkmış mı lan bunun ilk bölümü falan diye girmiş oldum yani. O yüzden girdim, gördüm, sizlerle bir paylaşayım istedim. Sizin de fikirlerinizi merak ettim. Hem de Prison Break seyretmeyen varsa eğer onlara da buradan bir selam atayım istedim yani. Prison Break seyretmediyseniz seyredin. Tekrardan söylüyorum. Bugün biraz daha böyle naif ses tonuyla konuşmak istedim efendim. Çünkü sabah saatleriniz ve benim sesim daha açılmadı. O yüzden böyle biraz da kendi içimden çıkan bir sesle karşınızdayım. Kendi içimden çıkan ses. Güzel tanım. Hoşuma gitti. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.